Sugar'la tanışın.
Sugar Teknoloji, mobilya alışverişinde dijital dönüşüm yaratan yeni bir teknoloji girişimidir.
Gelişen artırılmış gerçeklik teknolojisi ile üç D görselleştirme deneyimini kolaylıkla ve profesyonel biçimde kullanıcılarına sunan Sugar'la şirketler, web site ve mobil uygulamalarında kod yazmadan üç D ürün konfigürasyonu, renk, kumaş, boyut değişikliğini müşterilerinin deneyimini açabiliyor.
Mobilyaların üç yüz altmış derecelik görüntüleri anlık olarak tercihinize sunuluyor.
Eşyaların dokularını yakından görebiliyor, odanıza yakışıp yakışmayacağına karar verebiliyor, tamamen zevkinize göre iç mekan tasarımı yapabiliyorsunuz. Sugar'la geleceği tasarlamak elinizde.
Yolculuğumuz nasıl başladı? Geleneksel mobilya alışveriş akışında sektör üreticileri şube ve bayi ağlarıyla müşterilere ulaşmakta. Müşterilerse ürünleri ve kartelaları fiziksel olarak görerek, deneyimleyerek siparişlerini vermekte.
Alım gücünün, tüketim alışkanlıklarının da hızla değişmesi ve pandemi sürecinin de bir getirisi olarak geleneksel alışveriş yerine online alışverişe bırakıyor. İstatistikler, online mobilya satışının son iki yılda yüzde iki yüz oranında arttığını gösteriyor.
Böylesine dijitalleşen ve teknoloji entegrasyonunun arttığı bir ortamda artırılmış gerçeklik tabanlı uygulamalar aracılığıyla alışveriş de gittikçe popülerleşiyor.
E-ticaret gerçekliği, şirketleri bayi yatırımlarının alternatifi olarak e-ticaret altyapılarına yatırım yapmaya yöneltmiş durumda.
Tam bu noktada Sugar teknolojisini kullanan şirketlerin müşterilerine özelleştirilmiş ürün ve yaşam alanı konsepti yaratarak satışlarını yüzde yirmi beş ile yüzde yetmiş oranında artırması asla tesadüf değil. Sugar Teknoloji'nin sunduğu teknolojilerle ürünlerin dijital ikizleri sayesinde B iki B müşterilerin online mağaza satışlarını destekliyor.
Online mağazaya giriş yapan web site ziyaretçisi ürünü gerçek zamanlı düzenleyip kumaş ve boyutlarını değiştirebilirken, dilediği zaman da ürünü gerçek boyutlarıyla yaşam alanında deneyimleyebiliyor. Sugar, evinizin iç tasarımını planlamanıza da olanak tanıyor.
Fark yaratan teknoloji. Sugar, mobilya üreticisi ya da satıcılarının yanı sıra gelecek teknolojileri ve tasarım süreçlerini bir araya getirdiği çözümleriyle mimarlara da çözümler sunuyor.
Sugar'ın sunduğu ileri çizim ve gelişmiş render özelliği olan Rapid Render isimli yazılım aracıyla bir evin tasarımını beş dakika gibi rekor bir sürede yüksek çözünürlüklü görsellerle tamamlamak ve son kullanıcının beğenisine sunmak mümkün.
Sugar Teknoloji, Vestel, Lazzoni, Bellona, İstikbal, Vivens Home Living, Weltev Home, Tepe Home, Gümüşsuyu, Mondi Home gibi sektör lideri kurumların yanı sıra Veromar, Doku Home, L C Waikiki Home, Simurg Sanat Evi, Creavit, B S H, Ersa, Eko Halı gibi seçkin markalara aktif olarak hizmet vermekte.
Teknoloji geliştiricisi unvanıyla Sugar Teknoloji, Custom M L tabanlı R S D K projesiyle TÜBİTAK bin beş yüz yedi desteği kazanan alanında öncü bir firma olmanın yanı sıra şirketlere de dijitalleşme hizmeti sağlıyor.
No Code üç D Konfigüratör, artırılmış gerçeklik ve Rapid Render Mac Windows uygulamasını ürün olarak sektörün hizmetine sunuyor.
Yol haritamız.
Sugar, iki bin yirmi iki yılı içinde global markalarının ürünlerini de sistemine dahil etmeyi ve otuz bin ürün adedine ulaşmayı hedefliyor.
Rapid Render yazılımın global ve lokal sektörde tüm mimarların kullanımına sunulmasının yanı sıra yazılımın Rapid Render mobil uygulaması aracılığıyla son kullanıcıya da ulaştırılması öncelikli projeler arasında.
iki bin yirmi üç yılında ise hedef, Rapid Render yazılımının mimar ve müşteriler için bir pazar yeri haline gelmesi. Mimarlar portfolyolarını sergileyebilirken, müşteriler bu pazar yerinden mimarlık hizmetlerini de satın alabilecekler.
iki bin yirmi üçün son çeyreğinde ise Rapid Render'ın hem konsept tasarımı hem de ürünlerin satın alınabileceği, yapay zekanın sisteme yüklenen görsellere otomatik konseptler önerebildiği bir yapıyla çalışan yeni nesil bir e-ticaret uygulamasına dönüşmesi planlanıyor.
Sugar Teknoloji.
Dijitalleşme kolaylığı ve tasarımda gelecek vizyonuyla dekorasyon alışverişinin yeni adresi.
Abdurrahman Türkeri ve Yusuf Fatih Erol'un kurucu ortaklar olduğu Sugar Teknoloji, dijitalleşmenin gelişimine uyumlu olarak çalışan hizmet çözümleri ve ürünleriyle B iki B ve B iki C müşterilerine geleceğin teknolojisini ve deneyimini bugün sunuyor.